Bizim devlet geleneğimiz Orhun'dan başlar. Ahlat'ta nefes alır. Konya'da hikmete dönüşür. Edirne'de heybetine kavuşur. İstanbul'da cihan şumul, Ankara'da cumhuriyet olur. Devletimizin kodları iki bin iki yüz yıllık aklı selim, adalet ve merhamet çizgisinden oluşur. Ecdadımızın son durağı olan ebedi yurdumuzda milletimiz kardeşliğin, birliğin ve dirliğin adıdır. İşte sizler bugün böylesine izzetli bir millete hizmet etme şerefine nail oldunuz.
yüz onuncu dönem Kaymakamlık Kursu kura töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirildi. Törende yeni kaymakamlara hitap eden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yoğun bir eğitim programını başarıyla tamamlayan on altısı kadın yüz on kaymakamımızı yürekten tebrik ediyorum. Kaymakam ilçesinde kolluk kuvvetleri başta olmak üzere devletin tüm kurumlarını koordine etmek, kamu düzenini tesis etmek ve milletin huzurunu korumakla sorumlu en yetkili makamdır. İlçelerinizin sorunlarını çözmede kararlı olun. Yöneticilikte vizyoner ve merhametli, istişarede cömert, iletişimde sabırlı olun. Devletimizin vakarını korurken insan onurunu yüceltin. Aziz milletimizin gönlünde yer edinin dedi.
Kaymakam ilçesinde kolluk kuvvetleri başta olmak üzere devletin tüm kurumlarını koordine etmek, kamu düzenini tesis etmek ve milletin huzurunu korumakla sorumlu en yetkili makamdır. İlçelerinizin sorunlarını çözmede kararlı olun. Yöneticilikte vizyoner ve merhametli, istişarede cömert, iletişimde sabırlı olun. Devletimizin vakarını korurken insan onurunu yüceltin. Aziz milletimizin gönlünde yer edinin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin huzur ve güvenliği için daima çalışacaklarını ifade eden Bakan Yerlikaya, Cumhurbaşkanım İçişleri Bakanlığı olarak Türkiye Yüzyılı vizyonunun en önemli ayağını Türkiye'nin huzuru olarak görüyoruz. Bu yüzden altı yüz yetmiş beş bin personelimize gece gündüz demeden kara, mavi ve siber vatanda suçun her suçlunun her türlüsüne karşı seferberlik ruhuyla hareket ediyoruz. Terörsüz Türkiye hedefiyle kardeşliğimizi büyütüyoruz. Organize suç örgütleriyle, zehir tacirleriyle ve tüm suç odaklarıyla amansız bir mücadele yürütüyoruz. Trafikte sıfır can kaybı hedefimize ulaşmak için yoğun bir mesai harcıyoruz dedi.
Sayın Cumhurbaşkanım, İçişleri Bakanlığı olarak Türkiye Yüzyılı vizyonunun en önemli ayağını Türkiye'nin huzuru olarak görüyoruz. İşte bu yüzden altı yüz yetmiş beş bin personelimizle gece gündüz demeden kara vatanda, mavi vatanda ve siber vatanda suçun ve suçlunun her türlüsüne karşı seferberlik ruhuyla hareket ediyoruz. Terörsüz Türkiye hedefiyle kardeşliğimizi büyütüyoruz. Organize suç örgütleriyle, zehir tacirleriyle ve tüm suç odaklarıyla amansız bir mücadele yürütüyoruz. Trafikte sıfır can kaybı hedefimize ulaşmak için yoğun bir mesai harcıyoruz. Yalnızca suçla mücadele etmiyoruz. Suçu doğuran alanları da daraltıyoruz. Güçlü liderliğinizle yürüdüğümüz Türkiye Yüzyılı vizyonunu gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Bu duygularla vizyonunuz ve yol göstericiliğiniz için zatı devletlerinize şükranlarımı arz ediyorum. yüz onuncu dönem kaymakamlarımıza görev yerlerinde üstün başarılar diliyorum.